Farklı bir giriş arıyorum kendime, biliyor musun? <laughs> Biliyor musun? Herkese merhaba, ben Mertcan Bahar. İnsanların bana spastik deme olasılığı yüksek. Herkese merhaba, ben Mertcan Bahar ve bugün kapımın önüne bırakılmış gizemli bir kutuyu açıp içinde ne var göreceğiz lan! Hainlik için bırakıldı mı diye düşündük ilk başlarda, hani mayın koyulmuş olabilir. Sonuçta aranan bir adamım. Sonradan aklıma kargodan sipariş verdiğim geldi ve sakinleştim. Ama ilk başta korktum hani. Sizle de öyle şaka yapayım dedim. Haberim yokmuşçasına. Nasıl iyi yapmış mı? Yorumlarda belirtin. Lafı çok uzatmayayım. Kutumuz burada. Nedir bu kutu? Geçtiğimiz günlerde internette dolanırken bir site gördüm ve sitede <laughs> işiyorlar. Porno sitesi. <laughs> Ama bu oradan gelmedi arkadaşlar. Bu kutunun olayı bambaşka. Başka bir sitede gizemli kutular satıldığını gördüm. Yani bu iki yüz elli liradan iki bin liraya kadar böyle artıyor kutuların değeri. Ve içinden ne çıkacağını bilmiyorsunuz. Kendinize bir hediye almış oluyorsunuz. Tek yapmanız gereken siparişi verirken hakkınızda bilgiler vermek. Eğlenceli bir kişiliğe sahip. Sanırım biraz tuhaf biri. Ha bir de şaka oldum mu? Tadından yenmez. Şaka yapmayı, şaka malzemelerini severim. Mustafa Karadeniz hayranlığım buradan gelmek. Nokta. Umarım güzel şeyler çıkar. Beklemedeyim. Gizlilik politikasını okudum, kabul ediyorum. Kredi kartıyla o daha gelmeden ödeyelim o zaman. Sen bana versen beş yüz.
Niye vereceğim ben sana?
Kaydı başlatmamışsın ki ya.
Yani göremediler mi ekranı? O kadar hazırlanmıştı. İlla da merak ediyorsanız şöyle bir şey yazdım. Çoğunuz okumayı <laughs> bilmiyorsunuzdur ama. Anaokullular var oğlum. Ama şimdiki nesil anaokullular da biliyor. Anı yaşayamıyoruz abi. Yayına mı girdik? Kart numara. Geçersiz kart numarası diyor. Hayır, param var benim, almak istiyorum. Telefona kod gelecekmiş. Kodu. Hayatımın kodu. Siparişimizi verdik. Geldi mi? Nerede? Mallar nerede? Dosya patlamış. U F O duruşu yapayım mı size? Siparişlerimiz gelsin. Zaten haber veririm size. Beklemeyin boşuna. Bunlara göre böyle bir kutu hazırlıyorlar. Ben iki tane söyledim bugün. Siz üç tane de söyleyebilirsiniz. <laughs> Yemek kanalı. Ben iki tane atıyorum, siz üç atabilirsiniz. Size mi soracağız? Bak yemek kanalı. Bir iki yüz elli liralık, bir de beş yüz T L'lik söyledim. Hem bunları açacağız hem de sizlerle beraber sohbet edeceğiz. Böyle bir video düşündüm. Başlayalım. Zınk. Oğlum elime vermeyin bıçağı.
Elinize vereyim o.
İçinden bir şey delindi büyük ihtimal. Olur. iki yüz elli liralıkla başlamak istiyorum. Bu arada bunun devamı gelebilir. Eğer video beğenirseniz like atmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. yedi yüz elli liralığını, bin liralığını, bin beş yüz, iki bin liralığını açarız. Şimdi ucuzdan başladık. Böyle paketlemenin de bir anlamı yok ki. Sponsorluk vermediler arkadaşlar. İstemem de zaten. O yüzden almayın. <laughs> Reklam olarak düşünmeyin. Ben de şu an bir müşteriyim.
Salak.
Ben ölecek miyim?
Pirzola ayırıyorum sana. Böyle paket olmaz. Hayır mısın? Ben de çok heyecanlıyım arkadaşlar. Bu videoyu bekliyorum günlerde. Midem yanıyor.
Sucuk mu menemen mi?
Sucuklu menemen. En üstte bir kalem gördüm. Ben de elimi sokup çekeceğim hiçbirini görmemek için. Böyle bir kalem var. Gerçek kalem mi bu? Yazıyor mu? Kağıt versene oradan. Yazıyorsa çok saçma. Yazmıyorsa daha <laughs> saçma bir ürün. Teşekkür ediyorum. Yazıyor. Bunu okula kalem diye götüren de de ne bileyim yani. Silgisi siliyor mu? O da siliyor. Bunu okula götürseniz kalem dışında her şey olarak kullanabilirsiniz. Ne bileyim teneffüste sevmediğiniz birini <laughs> dövebilir. Her şeyi yapabilirsiniz ama şunu kalem olarak tutarsanız büyük ihtimal hocanız
Ananı siktim.
Ama güzel yani tasarım olarak küçükken de severdik böyle şeyleri. Yamulan kalem vardı. İçindeki kurşun nasıl kırılmıyor diyordu. O mantıkta güzel bir şey. Şuraya bir şey yazacağım. Ne yazarsam yapıyoruz, tamam mı? İzleyicilerle challenge. Ana yazamadım ki. Like at yazacak. Abone ol. Acıyarak abone olacaklar şu yazıdaki bir adam.
Kalem tıraşını göndermemişler.
Hisseden adam gibi bıçakla mı soyacağım ben? Böyle bir adam var TikTok'ta, biliyor musun? Kendini dağlara hapsetmiş ama güzel bir hayat yaşıyor. Yakında ben de kaçabilirim oraya.
Adamın yanında.
İlk ürünümüz böyleydi. Güzel bir şey bence. Her yerde bulamayacağınız bir şey. Arkadaşlarınıza hava atabileceğiniz bir şey. Sıradaki ürün. Bakmayacağım. Direkt çekeceğim. Bu arada yemin ederim içinde ne olduğunu bilmiyorum. Kupa sanırım. Evet. Ninjalı bir kupa. Hayatta bundan kahve değil su içmem. Şöyle elimle <laughs> içerim daha iyi. Niye kötülüyorsun derseniz böyle şeyleri çok sevmem arkadaşlar. Dudağımı sokuyor mu içine? Buradan taşıyor. Tam oturmuyor dudağı. Ama güzel havan olur. Deneyelim hemen, su içmeye deneyelim. Kanka bir şey sorabilir miyim sana?
Mi bu adam? Güzel tutuyormuş ne oldu?
Sen nereye çekiyorsun?
Seni çekiyor.
Burayı mı çekiyorsun?
Hayır niye öyle çekeyim alma.
Bunu da yıkamadık. Ebola olmayalım. İçimi çok rahat değil. Çok çabuk bitmesini istemediğiniz şeyleri içebilirsiniz. Sıcak çikolata böyle hemen bitmesini istiyorsan yudum yudum emcükleyerek içer. Bu ne? Şans kurabiyesi. Aa, şansınızın tadına bakın. Hemen bakıyorum. Bir sürü kurabiye dur. Ha, güzel. Ben zaten falıyla ilgileniyorum. İçinden fal çıkıyor. Bir sırrın varsa şimdilik bunu kendine sakla. Oh, hayatım yön buldu. Aydınlandım. Nirvana'dayım şu an. Şu an cennetteyim, elimde avokado.
Dert değil nere İstanbul nere?
Bir tane daha açacağım. Kurabiyeyi yemesek acaba ayıp olur. Bak kırıyorsun.
Bir versene, tadını merak ettim ben.
Hiç hayatınızda yoğun iletişim ve ilişkiler kurma zaman demiş. Doğru, ilişkiler kuruyoruz, insanlarla iletişim kuruyoruz. Sana ne bundan? Ama bu da güzel, bunu da koyalım. Yenir elbet. Şimdiden zaten iki yüz elli liramızın hakkını aldık ve daha bir ton şey var. Devamını açmadan önce size bir şey anlatacağım, inanmayacaksınız. Ee, ismini unuttum. <laughs> Din bilimleri okumuştun değil mi?
Felsefe tabii.
Felsefeci bir adam. Felsefe yapma s**eyim. Hazreti Musa'yı biliyorsun.
Evet.
Denizi ne yaptı?
Ortadan ikiye böyle Kızıldeniz'i.
Dün bir film izledim arkadaşlar. Şokum, kafam güzel mi diye kendimi tokatlayarak izledim. Başrolü Christian Bale Musa'yı oynuyor. Denize gidiyorlar. Firavun gelirken deniz çekiliyor, sonra tsunami geliyor, Musa da altında kalıyor. Hadi bunu dedi ki birisi çekelim. Lan Christian Bale'i nasıl inandı? Sıradaki hediyemizi açıyorum. Bu ne? Böyle bir şey çıktı. Puzzle Club yazıyor. Puzzle hiç sevmem. Beynim yetmez. İnsan kendini bilmeli abi. Şimdi ben zeki bir adamım desem kim inanır? Annen inanıyor. <laughs> Kadir inanıyor.
İki tane demir çıktı. Ne yapacağız bunu?
Birbirinden sökmeye çalışıyorsun. Bu çocukluğumun oyuncağı.
Çocukluğunla oyuncağı. Senin çocukluğunda şey yok muydu o?
Nereden bulmuşlar?
Hendek falan kazmıyor muydu? Uhud Savaşı'na falan gidiyor senin çocuğun. Tamam şöyle çıkarım ki bunu. Zeka gerektirmeden güçle çıkaracağım. Demiri büküp çıkaracağım. Bu kadar basit. Soktum da. Bunun amacı ne? Boş arkadaşlar. Şunu koyarken hiç mi utanmadın?
Tetris mi o?
Hem de dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz oyunlusunda. Bir sürü oyun var içinde. Oha! Lan bunlar kaldı mı? Oo, bir pil koyamadınız mı? Pil versene.
Filmlerde kağıdı.
<laughs> Gereksiz bir replik çak. Neymiş işini bana bırakın ya. Euroları koymayın şuraya diyor. Pil yok. Ben bunu çalıştıramazsam kudururum. Artık planlı bir adamım arkadaşlar. Mesela fikirleri, hediye açılımı. Şu an çektiğimiz için tiki koydum. Başka video yok. altı ay yokum ortada. Özür dilerim anne, Müge Anlı'yı izleyemiş. Olmuyor, büyük pil lazım. Gel gel gel. G T A beş oynanır mı bunlar? Aşırı heyecanlıyım arkadaşlar. Açılıcı. Burak Cengo patlıyor. Küçükken de beceremezdim. Bir sıra bile şey yandı. Annem Tetris oyununu çok seviyordu. Onu hediye edeceğim. Ev alamadım sana anne.
Şansımız tutmadı, ne yapalım?
Cidden çok güzel şeyler çıkıyor. Paradan ziyade her yerde bulamayacağın şeyler olması güzel. Bu ne?
Kırılacak bir şey herhalde.
Bu bonsai, o bonsai olamaz değil mi? Bonsai adamı bozar. O değildir bu.
Karate Kid'deki ağaç yok mu ya o işte?
Karate Kid olduğunu iddia ediyorsun bunu. Toprağını bile koymuşlar. Allah Allah. Dur ekelim bakalım. Çiftçiler kan ağlıyor. Bununla yarıyor. Bütün tohumu buraya koy. Tarım böyle bir şey değildir bence.
<laughs> Yavaş yavaş.
Yeter yeter. Altı delik değildir değil mi?
Yok. Ah!
En son hali böyle bir şey olacakmış. Bildiğiniz ağaç çıkacak evde. Olursa ileriki videolarda gösteririm. Taksiyi güneşli bir yere yerleştir. Tamam, salona koyarız bunu.
Komutanım bunları biz kendimize alıyoruz.
Sen onu bunu boş ver. Sen şeyi yapsana.
Hadi hayırlı yolculuk.
Şu ana kadar iyi gidiyoruz. Hiç pişman olduğum bir şey çıkmadı. Param boşa gitti diyeceğim bir şey yok henüz. Güzel ha. Anahtarlık arkadaşlar, böyle gittiğiniz yerde zeki görünmek istiyorsanız, ay bunsuz yapamıyorum demek istiyorsanız böyle çıkarırsınız anahtarınızı, oynar. Bunu Caner'e hediye edeceğim ben. Bakalım ne gelecek. Ah, bir şey ısırdı.
Bir sana kanal şakası.
Eyvah. Bir anahtarlık da silah şeklinde. Ben pek anahtarlık kullanmıyorum. Bunu da ya Buğra'ya hediye ederim. Sen sever misin silahları?
Bayılırım.
Al senin olsun. İşte benim ilacım. Bilenleriniz vardır, stresli bir adamım. Bunu böyle sıkacağım şimdi. Sese bak, sese bak.
Sen bunu istiyordun, hatırlıyor musun?
Ha, istiyordum alamıyordum hiç, <laughs> durumum yetmiyor. Niye öyle konuşuyorsun?
Dur.
Gerçekten sinir stres kalmadı. Bu da çok hoşuma gitti. Böyle bir şey geldi, ne olduğunu anlamadım.
Buzluğa atıyorsun işte, bir yerin şiştiği zaman.
Cep ısıtıcısı bu.
Kanka cep ısıtıcısı ne?
Önce sıcak.
Telefon soğutucusu, P U B G Mobile oynar. Bence öyle bir şey değil de bak Furkan dediği daha mantıklı.
Jel.
Buzluğa atıyorsun. Bir yerinize bir şey olduğu zaman zınk yapıştı. Ya da başım mı ağrıyor koy. Bu da çok iyiymiş.
Kanka cep ısıtıcı.
Cep ısıtıcısı ne kanka?
Koyuyorsun, ısınıyor. Kurcala biraz.
Oo, ısındım ya. Anket yapmıyoruz. Bir dakikanızı alacağız. Gelecekten geliyor. Normalde videoyu bitirdik. Çıkışını yaptık ama Caner'in dediği doğru çıktı. Cep ısıtıcısı dedi. Cidden öyleymiş. Ben çok mahcup. Bizi öğret üstad.
Bir şey var böyle metal ya. Tersine çeviriyorsun, ısınıyor.
İşte nasıl bu kadar kaynıyor şu an? Nasıl olabiliyor?
Doğalgaz var içinde. Ne bileyim ben, Allah Allah ya.
Esprisini de yaptı. Doğalgaz var.
Peki bunu nasıl kapatıyorsun biliyor musun?
Böyle.
Hayır.
Hadi bakalım. Bitiyor bu kutu. Geçen bir olay daha yaşadım. Gene anlatacağım, inanmayacak. Ajdar Putin ve Azerbaycan Başkanı yayında kavga ediyordu. Oğlum inanmıyormuş gibi bakmayın. Versene telefonu.
Bana sana kimin söylediğini söyle.
<laughs> Putin diyor ki sana kimin söylediğini söyle.
Seni bütün dünyaya açıklarım. Sakın ha. Saçmalama. Senin her şeyini biliyorum. Saçmalama. Hayır hayır öyle bir şey yapma. Hayır.
<laughs> Hayır öyle bir şey yok. Putin'in demek ki bilinmedik şeyleri. Bunu çıkardık. Bu neymiş? Eğitim materyali. Eğitilmem gerektiğini düşünüyor sanırım arkadaşlar. Güzel, ben de bir yıldız verirken eğleneceğim. Bunu böyle koydum. Bunu da böyle koydum. Olay neymiş biliyor musun? doksan sekiz tane farklı şekil yapabiliyor musun bu dördüyle? Ne işime yarayacak? Mesela böyle olsa ne, <laughs> böyle olsa ne? Ben bunları yakacağım. Bu ne abi? Nereden buluyor da bunlar bunu gönderiyor? Çince bir şeyler. İyi şanslar demiş. Ne bu? Kullanım kılavuzu da Çince. Aa, bitki oluyor bu. Akvaryumla alakalı bir şey sanırım. Akvaryum bitkisi gibi. Bunu ben Caner'e hediye ediyorum.
Akvaryum bitkisi miymiş?
Anlamadım. Koy balıkların ölürse benden. <laughs> Son bir ürünümüz kaldı. O da böyle bir şey. Bunu böyle koyun ama ne bir kutu ne bir kılavuz.
Kitap okuyucusu.
Vallahi ben dedim ki şaka seviyorum, eğlence seviyorum. Şaka nasıl yapacağım? Bunu birine mi sor? Kitap okuyucusuymuş arkadaşlar bu. İnanın çok ihtiyacım var. Bir denemek istiyorum bunu. Bilgisayara takacağım. U S B'ye taktı. Işık veriyor. Böyle takınca benim elime ne geç? Aa, şey olabilir mi? Laptoplarda böyle gece klavyeyi görememe.
O da var.
Pek işime yaramaz. O yüzden bunu Furkan'a veriyorum. iki yüz elli liralık kutumuz bitti. Bence gerçekten yeterli şeyler çıktı. Hatta fazlasını bile çıkardığımızı düşünüyorum. beş yüz liralığa geçelim hemen. Bunda daha heyecanlı. Küçük kutudan bu kadar şey çıktıysa bundan neler ne. Bitkin görünüyor olabilir. Bir süredir ev arıyorum. Yeni ev sahibim evi boşaltmamı istiyor. Ya da ahlaksız teklif. Ev piyasasında çok büyük sıkıntılar var. Ev sahiplerinin yüzde doksanı kara para aklayan memur arıyor. Kirası on bin lira ev ama memur arıyoruz diyor.
Memur kaç para maaş alıyor? Lira altı bin.
Cumhurbaşkanı on bin lira almış.
Ya sen geri zekalı.
Öyle durumlar yaşıyorum hani her eve gidiyorum. Yok memur ol. <laughs> Memur olmamı isteyen oldu mesela. Sizin de haberiniz olsun bu vesileyle. Anadolu yakası pasif. <laughs> Güzel evi olanlar tuttursun bana. beş yüz liramız neye gitti? Onu da görelim. En üstte tuhaf şeyler var. Anlam veremedim. Mesela bu ne?
Ee, ayaklı.
Bu bir şey koyuyorsun. Çerçeve ayakları.
Ayak varsa ben de varım ama neyin ayağı? Bakacağız. Bu dursun. Şununla başlayalım. Harfli pano demiş. Ne işime yarayacak bu? Ya ben oraya şaka yazdım ki ne bileyim osuruk bombası onu Caner'e atayım, gülelim, kaşıntı tozu dökelim birbirimize. Öyle bekle. Bununla ne şakası?
Kaç harf dedi bu arada?
yüz kırk dokuz.
E, alfabede kaç harf var?
Demek yüz kırk dokuz var.
yirmi dokuz harf. Niye fazla koymuşlar?
yirmi dokuz mu var cidden?
yirmi dokuz işte. Kaç harf var?
yirmi sekiz. R yok. Ya ben bu kadar boş bir şey görmedim hayatımda. Bunu böyle koyacakmışsın da. Aa, yok. Aa dur dur. Ön yargılı konuştu. Buraya bir şey yazıp ışıklandırıp falan bir tablo gibi kullanabilirsin. Dümdüz oluyor bir de çizgide yazıyoruz ya. İnsanların ne kadar değişik hobileri var görüyor musun? Bununla niye uğraşasın?
Ama yanlış yazdık biz bunu.
Dur dur ya.
Doğrusunu bulacağım ben şu.
Anladın mı?
Engelliliğine dalga geçiyor.
Sen yolda kolu olmayan bir görünce lan kolunu s**eyim diye vuruyor musun kafana? Benim niye reyimle dalga geçiyorsun? <laughs> Reyimle. Reyim, reyim ister.
Kanalın adı ne?
Mevtcan.
Ben ne yazdım?
Doğru diyorsun aslında. Sen de haklı bir adamsın. Fırtınada ağaçlar nasıl çıtırdı?
Bilir misin kardeş?
Şöyle yazdım arkadaşlar. Eline ne geçti diye sorarsanız hiçbir şey geçmedi. Vakit <laughs> kaybı. Dediğim gibi hani böyle ışıklandırıp ofisinize falan asabilirsiniz. Ofise alan adam da bunu niye assın? Tabela yaptı. Güzel ya, çocuğunuz oynar. Verin elini oynasın. Ben şimdi öyle yapacağım. Al Caner.
Donet isteyen insanların adını yaz.
En son göğsüne yazıyordu.
Ben yazmadım öyle.
Yazıyordu ya, yapmıyor muydu bu?
Hayda. Evet.
Adam donate atıyordu, göğsüne yazıyordu. Havuzda oturan sen değil mi?
Hayır.
Sıradaki hediye mi?
Aa Pola.
Giyilebilir kollu battaniye. Bu kış gününde gerçekten işime yarayacak bir şey geldi sonunda.
Kanka çok tatlı bu ya.
Gay mi lan bu?
Bu ne oğlum ya?
Bunu sanki önden mi giymen gerekiyor?
Olaya bak. Böyle yatıyorum ya. Oo.
Bak sen bunu kullanmazsın.
Niye kullanmıyorum? Ben üşümüyorum. Cidden işte bu değen bir şey. Sadece bunun için iki yüz lira verirdim ben.
Bununla yan yatabiliyor musun?
Yok, izin vermiyor. Bak şimdi açacağım.
Yat bak.
<laughs> İstediğin gibi yat. Göt açıkta kalıyor. Tek sorunu onu da böyle kaparsın. Muhteşem ötesi bir şey.
Kurgu murgu falan bir şey yaparken kucağına.
Evet, evet. Bunu baş köşeye koyuyorum. En beğendiğim bu oldu. Sıradaki ürünümüz neymiş? Ufak ama ağır bir şey.
Ya bunu köpek gibi bir koklama huyum var.
Adam bu!
He.
Holo hologram mı? Bu hologram olabilir. Bir ışığı kapasam biri çıkıp konuşacak bize şimdi, izle.
Aynen. Bak çıktı Tayyip.
Bozuldu lan.
Şu diğer kutunun içinde cam gibi bir şey olabilir.
Bir parçası daha var. İzle. Ama bozulmuş bu. Kargocular kesin bununla futbol oynadı. Nasıl? İsimleri yazıyor hepsini. Yandan gözükmüyor şu an isimleri. Şimdi görünüyor.
Bir dakika dur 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 bir dakika bir dakika.
Ne oldu?
Çok güzel.
Ne çok güzel.
Sanın yanında bir yazı yazıyor, gördün mü?
Venüs.
Hayır, bacın yazıyor.
Kusura bakma kardeşim, seni öldüreceğim.
Bu da güzel bir şeymiş arkadaşlar. Hani masanızda durur, çalışma masanızda. Uber bir şey değil. Uuu değdi falan deme ama dursun, ne zararı var. R G B Lightbox geldi. Çerçeve sanırım. Bunların harflerle alakalı bir şeyi var. Aa, bu çok iyiymiş. Onu değil lan bu. Şöyle bir panelimiz var. Buraya harfleri geçiriyoruz. Sonra ışığını yakıyoruz. Oo, emojiler de var içinde. Yandan geçiriyoruz. Nasıl yanacak merak ettim. Yanmadı.
Şuradan açmamız gerekiyor. Şu an yanıyor.
Oo, inanılmaz. Mete Kuzi daha iyisini yapardı. Elektrikçi biliyor. Bir kere şu ampul <laughs> değiştirirken çarpılıyordu. Nasıl elektrikçisi? Bir de fabrikanın elektrikçisi. Fabrikaya emanet ediyorlar. Ampul değiştirirken çarpılan.
Bence başarılı.
Bence çok kötü arkadaşlar. Benim zaten ışıklı bir tabelam var. Ekip hediye etmişti doğum günümde. Orada duruyor. O yüzden bunu ben Furkan'a hediye etmek istiyorum.
Ah, çok mutlu oldum.
Ya ama bana ver ya. Ama yayın açmıyor, yayın açmıyor.
Sana, sana... Hayır, açıyorum.
En son ne zaman doğa ile baş başa kaldın? Rüzgarın sesini dinledin. Buna ihtiyacın olabilir diyor. Bu piç beni izliyor. Tatil yapamıyoruz ya.
Karnını da doyurdu.
Ekipteki herkes mutlu. Onlara da hediyeler çıktı.
Ben mutlu değilim ya. Küp verdin.
Versene küpü. Geri alıyor. Gözü kaldı. Gittim geldim. Bakalım bizi ne bekliyor? Canlı sihirli maymun. yirmi dört kırk sekiz saat içerisinde canlanma garantili. Neyi canlandırıyor?
Çok böyle eski bir canlıyı fosilleştirmişler, ciddi söylüyorum. Bu canlanıyor. Gerçek canlı besliyorsun şu an.
Fosil var.
Siktirin gidin, belanızı aramayın.
Evet. Kanka bu yaşıyor yaşıyor.
Buradan dinozor mu çıkacağını iddia ediyorsun?
O dönemden kalma fosil bir canlı.
Ha böyle, bu ne zamanda? Dinozor zaman. Dinozor görmüş bu.
Dinozorlar.
Ama bunu böyle satıyorlar, oyuncak şey. Bakacağım, çok merak ettim.
Ya arkasına koydum ben.
Sihirli maymun yumurtası, büyüteç, pastör pipeti. Maymuncuk işte bu, suya atıyorum büyüyor değil mi?
Gerçekten canlı.
Isırmasın bizi, bir şey olmasın. Bir ton da malzemesi var ha, gerçekçi yapmaya çalışmış. Yemi de var. Böyle bir yem.
Yapma yapma, çok az al.
Çok kötü. Ben inanmıyorum arkadaşlar. Neymiş, dinozor zamanında ölmüş de yine canlandıracağız falan. Bana şey gibi geliyor. Musa'nın tsunami altında kal. Hemen yapayım arkadaşlar. Canlı halini görmemize gerek yok. Sadece ölüler görüyor. Yumurtası buymuş. Kullanım kılavuzuna falan bakmadım. Direkt yumurtaları döküyorum suya. Canlanırsa canlanır. Canlanmazsa kendi bilir. Karıştıracağız herhalde. Yeminden de koydum. Biraz daha karıştıralım.
Çorba yapıyorsun. Tarhana.
Büyüteç yardımıyla bakalım. Ne durumdalar? Oo, çok sıkıntı. Yaşamayabilir. Büyüteçin kendine ayırıyor. Bulanık yalandan koymuşlar. Çoluk çocuk kalmış. Siz de inanın böyle şeylere. Canı veren de alan da Allah'tır yavrum. Sen öyle veremezsin. Sen ateist misin? O...
Niye oynuyorsun?
Niye oynamayayım?
O doğacaklar onlar.
Para ver. Bana mı doğru? Hadi la çıkın. Utanma. Işık kaynağını fanusa yirmi otuz santim uzaklığa yerleştir. Böyle ışığın altına koyuyoruz. Zaten bir ışık aldım arkadaşlar yeni. Bakan kör oluyor.
Oha.
Ne kadar gereksiz tepkiler veriyor. Oha.
Kusura bakma, ben delimine izliyorum.
Alaka ne amına?
Yapma. Ne olur yapma. Kamera.
Yalvar dayı.
Önce sen.
Bunlar büyüsün arkadaşlar.
Hadi hayırlı yolculuk.
Hadi bir tane otuz yaşında adam vardı, bir de sen gel. Sıradaki hediyemiz. Abi zaten Atari çıktı, aynısından yollamış. Bir tane daha Atari çıktı arkadaşlar. Bunu kime? Onu anama hediye ettim. Bunu da bacıma hediye. Yakışmadı yani. Aynı şeyden iki tane gönder. Bir tane bile şaka oyuncağı yok. Zaten iki tane kalmış ya. Üç tane de. Bunu açıyorum. Bir tane daha ışık geldi. Telefon ışığı. Ama benim telefonum iPhone olduğu için bu bana girmez. Telefona girmez. Bana girer deneyim. Bunu böyle takıyorsunuz. Kamera tam ortaya geliyor. Işığı açtığınızda U S B girişiymiş, pardon. Nasıl takacağım? Aa, powerbank de olabilir. Bu görüntü ışık kapalıyken. Kameram bu şekilde. Işığı açıyorum. Işık nerede? Aa, şar şarjlı bu. Fark oldu.
Oha.
Oha. Gölge de düşmüyor. Çok iyiymiş bu. Bayağıymış yani TikTok yapan adam için. Bir şu hale bak. Bir de böyle bak. Profesyonel bir şey. Bunu beğendim. Hele şarjlıysa bir de bu tadından yenmez. Yanınızda gezdirirsiniz böyle. La yüzümü çeksene, buradan niye çekiyorsun? Sen Christopher Nolan mısın? Sen bir o...
Prizden çeksene şarjımı.
Şarjlı. Şarj olsun bu abi, kullanırım ben. Muhteşem bir şeymiş bu. Canlı yayınlar yapıyorsanız, videolar çekiyorsanız onda on bir alet. Bununla moralimi bozmuşlardı. Bununla aldılar. Son iki hediyemiz var. Bayağı baba duruyor. Gümbürtecek gibi duruyor. Bluetooth'lu mu? Tam Bluetooth'lu. Ve su geçirmez. Yağmurlu havalarda falan kullanabiliyorsunuz. Şuradan anlayabilirsiniz suya dayanıklı olduğunu. Dayanıklı bir tabaka. Bağlandın mı?
Yok ben bağlanmadım. Ba sen bağlanacaksın şey.
Niye telaş yaptın? Yok ben bağlanmadım.
Yok birden sorunca.
Doğru söyle, dokundular mı sana? Yapma dedim değil mi? Dinlemediler. Yapma dedim. Çok merak ettim nasıl bir ses çıkaracak. Görünüş olarak böyle mahalleyi ayağa kaldıracak gibi.
Hadi lan.
Hadi lan diyor. Ben mi söyleyeyim şarkıyı? Açılmıyor. Goodbye deyip kapandı. Ananı s**eyim. Sen mi karar veriyorsun? Şarj olmadığı için arkadaşlar bir biraz duysa geçecek. Benimle ayrı yok ki.
Telefondan aç.
Telefon müzik dinlemek değil Caner ama <laughs> telefondan aç diyor, piknik yap.
Tuşunu
İlk başta çok heveslendim şunları falan görünce, böyle hep acayip şeyler çıkacak sandım. Ama sonlara doğru basitleştirdiler biraz. Dediğim gibi bu serinin devamını istiyorsanız like atıp yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Çıtayı arttırırız. Hemen deneyelim hoparlörümüzü.
Telefonu full mü siz?
Full.
Yalan dolu
Yani çok olmasa da olur. Ne o bir negatif gibi düşünebilirsiniz. Ama hiç yoktan iyidir arkadaşlar. Buna da şükür. Bundan iyidir yani. Duygularına teslim olma, mantığını kenara bırakma demiş. Kim yazıyor bunları? Çağrı Taner. Son hediyemiz kaldı. The Hulk Muk yazıyor. Creative Muk yazıyor. Ne demek bu? Bardağımız yoktu ama iyi oldu. yedi yüz elli lira iki bardak aldık. Ana bir ses geliyor içinden. Hulk'la ne alakası var? O yeşil olan Hulk.
Bardak yeşil oluyor olabilir mi sıcak suyla?
Hulk'ın suratı mı çıkıyor acaba? Yok kanka, bence öyle bir şey değil.
Bunu sıcak suya koyun diyor. Bak İngilizcesini senin
<laughs> Allah aşkına şurada nerede diyor bunu sıcak suya koy.
Bir dakika, ben burada şimdi
İngilizce bildiğin anlam söyleyecek sana.
Sıcak suya koyun diyor mu?
Yazıyor muydu lan?
kullanmadan önce yıkayın diyor, bu kadar. Sıcak su ibaresi geçmiyor.
Hulk'la gram alakası yok. Ben daha çok benziyorum Hulk. Beş para etmez. <laughs> Telif hakkını alamamışlar. Hulk'ın sadece sol gözünü koyuyor. Hiçbir şey yok üzerinde.
Aa bir dakika. Ayakla içmek için olabilir mi? Bak tam baş parmak girer oraya.
Ben de dinliyorum bir şey diyeceğim. Son hediyemizde böyle bir kupa çıktı. Çok mutlulukla başlayıp hüzünle biten bir video oldu. Farklı şeyler geldi en azından, olsun. Hem de eğlenmiş olduk. Ekibe de hediyeler vermiş olduk. Böyle bir videoydu. Daha ne yapayım? Bunu illa siz bana soracaksınız. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için kanala abone olup video beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay amigos. Şunları kaldırın gözümün önünden. yedi yüz elli liram gitmiş benim. Benim ciğerim yanıyor. Benim ciğerim yanıyor. Bunlara para vermeyelim diye en başında dedim ben size. Ne Hikmet o gizemli, annen gizemli.